İstanbul'da açılan Engelsiz Yaşam Fuarı engellileri aşmayı kolaylaştıracak aletleri tanıttı. En çok ilgiyi dişlerle kontrol edilen tekerlekli sandalye gördü.
Tekerlekli sandalyelerden, elektronik tutacaklardan arabaya rahat binmeyi sağlayan düzeneklere. Dünyanın dört bir yanından firmalar Engelsiz Yaşam Fuarı'nda buluştu. Engelsiz Yaşam Fuarı'nda engellilere yönelik yüzlerce farklı ürün bulmak mümkün.
Çocuklarımız engelli olduğu için maalesef özel oldukları için.
İlgi çeken ürünlerin başındaysa felçliler için dişlerle hareket eden tekerlekli sandalye geldi.
Only they can use is their head.
Başlıktaki sensörler sayesinde robot diş hareketlerinizi uygulanan basıncı algılıyor. Mesela sol dişlerinizi sıkarsanız araç sola dönüyor.
Then make left turn.
Aleti deneyenler de bu yeni teknoloji karşısında şaşırdı.
Çok değişik bir şey yani. Çok ileri bir teknoloji. Engelliler için çok iyi bir şey düşünülmüş.
İstanbul Fuar Merkezi'ndeki Engelsiz Yaşam Fuarı beş Aralık'a kadar devam edecek.
Irak'ta El-Kaide'nin tehdit